Herkese merhaba. Haydi gelin Almanca sayıların o meşhur, ilk bakışta biraz garip gelen mantığını bir güzel çözelim. Bugün bu konunun bütün şifrelerini birlikte kıracağız. Hazırsanız başlıyoruz. İşte Almanca öğrenmeye başlayan herkesin duvarına tosladığı o meşhur soru. Yahu Almanlar 21 için neden 1 ve 20 diyor? Yani 21 demek varken niye böyle tersten okuyorlar, değil mi? İşte bu soru aslında konunun tam da kalbi. Gelin bu mantığı şimdi birlikte çözelim. Biliyorum, ilk bakışta sanki geriye doğru gidiyormuş gibi biraz kafa karıştırıcı duruyor ama inanın bana mantığı şaşırtıcı derecede basit. Kendi içinde çok tutarlı bir sistemi var. Gelin şimdi adım adım bu işi birlikte parçalara ayıralım. Sonunda "Aa, bu kadar mıymış" diyeceksiniz.
Evet, her şeyin başladığı yerden, yani en temel yapı taşlarından başlıyoruz. 0'dan 19'a kadar olan sayılar. Burayı bir sağlam oturtursak emin olun gerisi çorap söküğü gibi gelecek.
İşte karşımızda sayıların adeta alfabesi. 0'dan 10'a kadar olan bu sayıları, yani 0, 1, 2, 3, bunları maalesef ezberlemek şart. Ama asıl dikkat etmemiz gereken yer 11 ve 12. Bakın, elf ve zwölf. Bunlar herhangi bir kurala uymuyorlar, tamamen kendilerine özgü kelimeler. Yani aklımızda tutmamız gereken ilk istisnalarımız bunlar.
Tamam, şimdi 13'ten 19'a geçiyoruz. İşte burada işler güzelleşiyor. Çünkü çok basit ve tutarlı bir formülümüz var. Mantık şu. Önce birler basamağındaki sayıyı alıyorsunuz. Mesela 3 için drei. Sonra arkasına 10 anlamına gelen zehn kelimesini ekliyorsunuz. İkisini birleştirin. Dreizehn. Yani 13. Bu kadar basit.
Formülümüz basit dedik ama iki tane küçük yazım değişikliğine dikkat. Bakın, 16 derken sechs kelimesindeki S harfi düşüyor, sechzehn oluyor. Benzer şekilde 17 derken de sieben kelimesindeki N hecesi gidiyor ve siebzehn haline geliyor. Bu ikisi en sık yapılan hatalardandır, o yüzden buraya bir yıldız koyalım.
Temelleri hallettiğimize göre şimdi sırada ikinci büyük yapı taşımız var, onluklar. Yani 20, 30, 40 bu sayılar. Ve burada da sihirli bir ekimiz var, zig eki.
Şimdi bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Gördüğünüz gibi 40 yani vierzig, 50 yani fünfzig gibi sayılar kurala uyuyor. Sonra tık diye zig ekini alıyor. Ama dikkat etmemiz gereken dört önemli nokta var. 1. 20 yani zwanzig. Kökü tamamen farklı. Bunu böyle ezberleyeceğiz. 2. 30 yani dreißig. Bu da zig ile değil, zig ile biten tek onluk sayı. Ve son olarak 16 ve 17'den hatırlayacağınız o harf düşmesi olayı var ya, aynısı 60, sechzig ve 70'te siebzig'te oluyor.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Almanca sayıların o meşhur tersten okuma mantığını çözeceğimiz bölüme. Burayı anladığınız an emin olun Almanca sayıların şifresini tamamen kırmış olacaksınız. İşte o sihirli formül karşınızda. Önce birler basamağı, sonra ve anlamına gelen und ve en sona da onlar basamağı. Yani bizim yaptığımızın tam tersi. Önce küçük sayıyı söylüyoruz, araya ve diyoruz, sonra büyük sayıyı söylüyoruz. Olay tamamen bu.
Hadi ilk örneğimize bakalım. 21. Formülü hemen uygulayalım. Birler basamağı ne? 1 yani eins. Araya ne koyuyorduk? Und. Onlar basamağı neydi? 20 yani zwanzig. Şimdi birleştirelim. Ama durun, burada çok önemli bir detay var. Eins kelimesi böyle birleşik bir sayının parçası olduğunda sondaki S harfini atar, ein olur. İşte bu yüzden doğru söylenişi Einundzwanzig.
Bir örnekle daha iyice pekiştirelim. Sayımız 35. Yine aynı mantıkla gidiyoruz. Önce birler basamağı yani 5, 5. Araya hemen und kelimesini koyuyoruz. Sonra da onlar basamağı 30, 30. Birleştirelim bakalım ne oldu? 35. Gördünüz mü? Kuralı bir kere kaptınız mı hep aynı şekilde tıkır tıkır işliyor.
Hadi son bir büyük örnekle bu kuralı artık zihnimize kazıyalım. Sayımız 99. Birler basamağına neun. Araya und koyduk. Onlar basamağına neunzig. Sonuç neunundneunzig. İşte bu kadar. Tebrikler. Almanca sayı sisteminin en zorlayıcı görünen kuralını artık biliyorsunuz.
Harika. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirme ve bu kuralları daha büyük sayılara nasıl uygulayacağımıza bakma zamanı. Merak etmeyin, işinize yarayacak birkaç pratik ipucu daha vereceğim.
Ve işte size harika bir haber. O az önce öğrendiğimiz kafa karıştırıcı tersten okuma mantığı var ya, o sadece 21 ile 99 arasındaki sayılar için geçerli. 100'den itibaren sistem tekrar bizim alıştığımız, yani büyükten küçüğe doğru okuma düzenine geri dönüyor.
Oh be! Mesela 105 demek için basitçe 105 yani 105 diyoruz. Peki 124 gibi daha karmaşık bir sayıda ne yapacağız? İşte burası öğrendiğimiz her şeyi birleştirdiğimiz yer. Çok basit. Önce en büyük parçayı söylüyoruz. 100 yani 100. Sonra geriye ne kaldı? 24. 24'ü nasıl söyleyeceğimizi artık biliyoruz. O ters kuralımızla. Vierundzwanzig. Hepsini birleştirince 124. Yani 100, 4 ve 20. Gördünüz bu kurallar nasıl da iç içe geçiyor.
Yılları okumanın da kendine özgü pratik bir yolu var. Genellikle tarihi ikiye bölerek okuyorlar. Mesela 1984 yılı. Bunu 1900 ve 84 olarak iki parça halinde düşünüyorlar. Yani 1900, sonra da öğrendiğimiz kurala göre 84. Bu da aklınızda bulunsun, oldukça yaygın bir kullanım.
İşte size tüm bu anlattıklarımızın bir özeti, adeta bir kopya kağıdı. Aklınızdan çıkarmamanız gereken o dört anahtar istisna: 1. Eins tek başınayken S'li ama Einundzwanzig gibi birleşik sayılarda S düşer, ein olur. 2. 30 yani dreißig sonu sigikle biten yegane onluktur. Unutmayın. 3. 6 rakamı hem 16'da hem de 60'ta S harfini kaybeder ve son olarak 4, 7 rakamı da aynı şekilde hem 17'de hem de 70'te N hecesini atar. Bu dördünü aklınızda tutarsanız gerçekten hata yapma olasılığınız çok azalır.
Tebrikler! Artık Almanca sayıların o korkutucu görünen şifresini kırdınız. Bu mantığı bir kere anladıktan sonra aslında ne kadar düzenli olduğunu da gördünüz. Bu yapısal yaklaşım Almancanın diğer kurallarını öğrenirken de size çok yardımcı olacak. Peki şimdi bu bilgiyi cebinize koyduğunuza göre sırada neyi öğrenmek var? Öğrenme yolculuğunuzda hepinize başarılar.